İlk uyuşturucuyu Veyis Ateş'le kullandım. Bu dikkat çekici itiraflar Habertürk'ün eski genel yayın yönetmeni Mehmet Akif Ersoy'dan geldi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü uyuşturucu soruşturması kapsamında Habertürk'ün eski genel yayın yönetmeni Mehmet Akif Ersoy tutuklanmıştı. Ersoy'la beraber bazı ünlü isimlere de operasyon yapılırken Mehmet Akif Ersoy'un otuz Aralık'ta savcılıkta verdiği ek ifade ortaya çıktı. Ersoy bu ifadesinde birçok kez uyuşturucu kullandığını kabul etti. Öte yandan Mehmet Akif Ersoy ek ifadesinde çarpıcı itiraflarda bulundu. Ersoy, kendisine ilk kez uyuşturucu kullandıran kişinin Veyis Ateş olduğunu söyledi. Hatırladığım kadarıyla iki bin on dokuz yılında Piyalepaşa'daki evimdeyken Veyis Ateş bana geldi. Daha önce de bana ziyaretlere gelirdi. Oturur sohbet ederdik. Bu gelişinde yanında uyuşturucu maddeyle gelmişti. Ben hayatımda ilk defa orada uyuşturucu maddeyi gördüm. Ben o dönemler alkol bile almıyordum. O gün ya da ikinci getirmesinde Piyalepaşa'daki evimde uyuşturucu maddeyi ilk defa içtim, dedi. Ersoy, aynı soruşturma kapsamında tutuklanan Ela Rümeysa Cebeci ile iş dışında bir bağlantısının bulunmadığını da öne sürdü. Benim Ela Rümeysa Cebeci ile hiçbir şekilde ilgim yoktur. Hayatımda hiç yalnız görüşmedim. Ela gözaltına alınmadan iki gün önce bana mesaj atmıştı. Oturalım kahve içelim dedi. Ben de aynı kurumda çalışıyoruz. Dışarıda görüşmemiz uygun olmaz dedim. O da sen de bekarsın ben de bekarım. Evde görüşelim demişti.